Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Gökten bir melek münade nida eder. Ya bâgiyel hayri akbil. Ey hayrın aşıkı, ey cennetin aşıkı, ey doğru yapmanın aşıkı olan insanlar. Tam zamanı, tam fırsatı. Bu ayı kaçırma. Tevbelerin kabul edildiği ay, ibadetlerin mükafatının çok olduğu ay. Kaçırma, kaçırma. Tam zamanı, her şeyin mükafatını kat kat fazla verildiği bir zamandır. Bu fırsatı kaçırma. Ve ya bağıye şerri aksir. Ey günaha daldırmış, haramlara alışmış, günahla amel defterini kirletmeye alışmış olan insan, vazgeç, frene bas. Bu zaman kötülük yapma zamanı değil. Kıymetli dostlar, zamanların şereflisi var, mekanların şereflisi var. Mekanların şereflisinden birisi cami, birisi de harem-i şeriftir. Bir insan şimdi harem-i şerifte yanlış yapsa, çirkin iş yapsa, çirkin bir defa çirkin değil, birkaç defa çirkin olur değil mi? Yani haremde, tavaf alanında bir adam bir adama küfretse, yani küfür zaten çirkindir ama tavaf alanında bunun olması daha fazla çirkin değil midir? Adam ne yapması lazım? Ağzını tutması lazım. Kendine malik olması lazım. Burası hiç yeri değildir. Nasıl ki mekan olarak Kabe-i Muazzama mübarek bir mekandır. Orada bu yanlış yapılması hiç uymazsa, Ramazan ayı da ay olarak mübarek bir aydır. Bu ayın içerisinde ne olmaz? İçki olmaz, kumar olmaz, zina olmaz, kötülük hiç olmaz. Müslüman hayatında bunlar hiç olmayabilir. Olmaması lazım. Ama Ramazan'da hiç mi? Hiç olmaz. İnsanda zerre kadar iman varsa bunu engellemesi lazım.